Hardware Plus'tan herkese selamlar. Uzunca bir Xiaomi lansmanı, yaklaşık üç buçuk saatlik bir lansman sonrasında bir böyle size çok kısa böyle sığdıralım dedik bir videoya, neler tanıtıldı, ne oldu, ne bitti diye.
Üç buçuk saatlik.
Xiaomi içindeki lansmanla beraber birçok cihazını, birçok akıllı cihazını veya ne diyeyim ona, telefonundan tabletine, tabletine saatine, akıllı köpeğine kadar, robotuna kadar tanıtımını yaptı.
Aynen, CyberDog da yenilendi.
Ama tabii ki bunların önemli noktalarından bir tanesi K altmış Ultra'ydı bizim için. Çünkü Türkiye'ye geldiğinde, daha doğrusu globale, Avrupa'ya çıktığında Xiaomi'nin on üç T Pro'su olarak gelecek ve inanılmaz özelliklerle, inanılmaz bir fiyatla geliyor.
Hı hı. Evet.
Yani biz fiyatı duyduğumuzda hadi canım yaptık böyle ilk başta. Niye? Çünkü oradaki Lei Jun dedi ki Redmi'nin başkanına, ya dedi özel bir fiyatlandırma yapalım.
onuncu yılıymış bu arada Redmi'nin de.
Heh, bir de onuncu yıl olduğu için burada Redmi'ye özel bir fiyatlandırma yapalım dediler ve yaklaşık olarak daha öncesinde Redmi K elli serisinden bin yuan daha aşağıda olmak üzere bir fiyatlandırma yaptılar yani.
Aynen. Ki üç bin beş yüz doksan dokuz yuan K elli Ultra'nın, yani eski Xiaomi on iki T Pro'nun Çin versiyonunun fiyatıydı.
Hı hı.
Bu sefer iki bin beş yüz doksan dokuz yuanla gerçekten mükemmel bir fiyat çıkardılar. Bu, bu baya baya şey.
Yaklaşık olarak da üç yüz altmış dolar yaptığında sizlere söyleyeyim yani.
Hani yurt dışına geldiğinde de tabii ki zaten buna kamerada falan filan değişiklik olacak ama en kötü ihtimalle beş yüz euro gibi bir fiyatla gelebilir.
Evet, aynen.
Hani o da en abartı hali. Yine or-, globalde de bunu yaparlarsa işler çok değişiyor. Çünkü zaten geçtiğimiz hafta sizlere hani neler sunacağına dair bir video hazırlamıştım. Oradan çok büyük bir değişiklik yok. En büyük avantajı Dimensity dokuz bin iki yüz Plus'ı kullanması. Şu anda Antutu skoruna göre baktığımızda en yüksek puanı alan telefon oldu. Çünkü Xiaomi'nin iddiasına göre bir milyon yedi yüz kaç bindi o? yedi yüz yetmiş dört bin yedi yüz on dört puan alan cihaz.
yetmiş dört.
Şu anda Antutu'nun en güncel şeyine baktığımızda Red Magic sekiz S Pro sekiz Gen ikinin o overclocklu, yani Galaxy versiyonunun artık herkese açılmış haliyle beraber bir milyon altı yüz otuz üç bin iki puan alırken bir yüz bin puan fark atabilecek seviyede sonuç veriyor bizlere.
Hı hı.
Bu gerçekten önemli. İşlemci olarak Dimensity dokuz bin iki yüz Plus'ın yanı sıra Pixelworks'un X yedi grafik birimi var içerisinde. Yani grafik birimi tabii ki kendi grafik birimi olacak Mali. Ama ona ek olarak ekrandaki o tazelemeyi sabit tutan, gecikmeyi on milisaniyenin bile altına indiren bir yapıda. Bunu daha önce OnePlus'ta falan da görmüştük.
Hı hı.
Birkaç marka kullanmıştı. Bu sayede yüz kırk dört hertzlik, e, O L E D ekranında bir buçuk K'lık çözünürlükte bile yüz kırk dört F P S verebiliyor. otuzdan fazla oyunda bunu destekleyebilecek ve bunu sabit olarak verebiliyor. Yani ulaşılan en yüksek değer değil, sürekli yüz kırk dört F P S ile oyun oynayabilmenizi sağlayabilen bir yapıda bu gerçekten önemli bir durum.
Aynen öyle.
Soğutma tarafında da beş bin milimetre Karelik bir buhar odası sistemi var. Hatta orada işte iPhone'la da kıyasladılar. Farklı, e, OnePlus on bir ile falan da kıyasladılar.
Hı hı.
O sabitlikte çok daha serin bir şekilde çalışabilecek anlamına geliyor.
Ama bunun dışında şöyle bir olay var. yirmi dört gigabayt RAM. Yani şimdiye kadar akıllı telefonlarda gördüğümüz en yüksek RAM kapasitesi.
Aynen.
Kimi telefonları geçtim, kimi bilgisayarlarda bile yirmi dört gigabaytlık RAM yokken bir telefon yirmi dört gigabaytlık bir RAM ve bir terabaytlık hafızayı içerisine entegre ediyorlar. L P D D R beş X RAM'lerle be-, geliyor ve U F S dört nokta sıfırda destekliyor. Böyle bir olayımız var. Yani inanılmaz skor alması bundan kaynaklanıyor.
Aynen.
Bunu hemen anlayabiliyoruz.
Büyük ihtimalle orada yirmi dörde bir ile test etmişlerdir.
Evet, muhtemelen.
Bir de şöyle bir şey var, işin güzel yanlarından biri. yirmi dört gigabayt ve bir terabaytlık versiyonu, en dolu versiyonu üç bin altı yüz yuan. Yani geçen seneki K elli Ultra fiyatına adamlar en dolu versiyonunu çıkarıyorlar. Bu konuda gerçekten iyi çalışmışlar. Yani MediaTek'le zaten o ciddi bir ortaklığa girişti bunlar.
Hı hı.
Onun meyvesi de anladığımız kadarıyla ucuza alabilmek olmuş.
Aynen.
Ki dediğimiz gibi işte bir buçuk K'lık ekranında bu sefer T C L'in C yedi ekranını kullanıyorlar. Bunun yanı sıra iki bin altı yüz nite kadar çıkabilen bir parlaklıktan bahsediyoruz. Bu gerçekten önemli bir değer ve o koca ekranda yüz kırk dört hertz tazeleme hızını sunabilmek, iki bin altı yüz nite çıkabilmek ve gerçekten güzel de bir ekranda ki Pixelworks X yedi sadece ekranda o tazeleme hızını değil, işte H D R sertifikasını almasına da şey sağlıyor.
Hı hı. Tabii tabii.
İşte zaten iki bin altı yüz nite kadar çıkabilen bir, e, ekranda H D R'ı çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. E, bunun yanı sıra kamerada da baktığımızda, e, I M X sekiz yüzü kullanıyor ve I M X sekiz yüzü biz daha önce iPhone, e, Xiaomi on üçte gördük. iPhone on üçte değil. Bir de Honor yetmişte gördük ama sadece bu sensörü kullanmak değil.
Doğru.
Biz bu sensörü aynı zamanda kendi mühendislerimizle geliştirdik. Aralıksız sekiz K yirmi dört F P S çekimler yapabildiğini gösteriyor.
Hafıza dolana kadar çekiyor yani.
Aynen. Hatta orada üç saat kırk yedi dakika mı ne aralıksız çekim yapabildiler.
Evet.
Bu gerçekten önemli ama nasıl bir sonuçlar verdiğini göreceğiz. Burada sadece şey parantezi açmak lazım. Biz Xiaomi on üç T Pro olarak gördüğümüzde büyük ihtimalle bu sensör değil, Leica ile çalışılmış bir sensör göreceğiz. Buradan hareketle I M X sekiz yüzü yine görebiliriz bence.
Hı hı.
Xiaomi on üçteki sensör direkt buraya gelebilir Leica'la.
Tabii Leica ile beraber buraya gelecek ama işin komik tarafı sekiz megapiksellik bir geniş açı, iki megapiksellik bir makro kamerası olacak.
Allah'ın emri zaten yani. O Xiaomi'nin klasiği.
Ön tarafta da ön tarafta da yirmi megapiksellik bir ön kamera olacaktır diye, hani olacak diye söyleyebilirim sizlere. Bunun dışında ekran tarafına ekleme yapmak istiyorum. Bir de iki bin sekiz yüz seksenlik bir P W M karartma olacak burada.
Hı hı.
iki bin sekiz yüz seksen hertzlik, yani gözlerinizin sağlığı da çok rahat bir şekilde korunacaktır bu şekilde.
Aynen.
Yani o ekranda ve güzel ekranda rahat bir deneyim bizlere sunacaktır.
Batarya tarafına geldiğimizde beş bin miliamperlik bir bataryamız var. yüz yirmi wattla beraber hızlı bir şekilde yaklaşık olarak da on dokuz dakikada şarj olacağını söylüyor.
Hı hı.
Biz çok alıştık yüz yirmi wattla beş bin miliamperi on dokuz dakikada şarj etmeye.
Aynen.
Yine burada on dokuz dakikada şarj olacak. Fiyat tarafına geldiğimizde on iki iki yüz elli altısı üç yüz altmış dolara, on altı iki yüz elli altısı üç yüz seksen beş dolara, on altı beş yüz on ikisi dört yüz dolara, on altı bir terabaytı dört yüz elli beş dolara, yirmi dört gigabaytı bir terabayt versiyonu ise dört yüz doksan beş beş yüz dolara yaklaşık olarak da satışta olacak. Yani inanılmaz fiyatlar bunlar.
Bunlara bir yüzer dolar eklesek hepsine global versiyonunda gerçekten on üç T Pro bayağı iddialı gelecek gibi görünüyor.
Yani altı yüz, altı yüz euroya full versiyon aldığınızı düşünün. Hani ülkemize geldiğinde de otuz otuz beş bin lira bandında falan olacak.
Bize mesela Xiaomi en son getirdiklerinde hep en dolusunu getiriyor. Xiaomi on üç Pro'da falan da öyle.
E, Nothing de aynısını yaptı mesela şimdi.
Aynen. Hani burada da öyle olursa yani iyi bir fiyata, yani yine pahalı diyebileceğimiz bir fiyata ama garip bir şekilde bir telefon durumu olabilir.
Hı hı.
Bu arada yenilik olarak I P altmış sekiz sertifikası da bu cihazda var.
Evet.
Siyah, yeşil ve beyaz rengiyle beraber geliyor. Çerçeveleri hakkında şey demediler ama ben görsellerinden falan alüminyum diye hissediyorum ben niyeyse.
Plast-, ben plastikle geleceğini tekrardan düşünüyorum yani.
Ama plastik gelirse de şaşırmam, onu da söyleyeyim. N F C desteğimiz bunda da var. Bu açıdan baktığımızda ciddi bir performans sunuyor gibi duruyor. Zaten hani ekstra detaylarını biraz daha böyle uzun uzun anlatımını benim o videodan görebilirsiniz.
Hı hı.
Çünkü ekstra bir şey söylemediler, e, K altmış Ultra için.
Aynen.
Ama geldiğinde ne yapacak göreceğiz. Ha, şeyi soracaksınız, on üç T ne olacak o zaman diye. Şu an onu bilemiyoruz.
Hı hı.
Yani K altmış Pro'yu mu getirecekler, e, Xiaomi on üç T olarak?
on üç T olarak.
Burada nasıl bir tercih olacak bilmiyoruz ama öyle bir şey olursa da normalde biz T serilerinde e, düz versiyonunda Dimensity, üst versiyonunda Snapdragon görürken bu sefer tam tersi olacak gibi.
Dimensity. Evet.
Yani Pro olarak düşünürsek Xiaomi on üç T sekiz Gen iki ile gelecek.
Hı hı.
Pro versiyonu yani Ultra ile beraber gelirse de on üç T Pro'da Dimensity dokuz bin iki yüz Plus'la çok daha iyi bir performans sağlayacak gibi.
on üç T Pro ile. Bir de şöyle bir olay vardı. M I U I on beş gördük.
Evet, orada M I U I on beşi söylediler.
Yani Android on üç üzerinde M I U I on beş ile beraber geleceği konuşuluyor ama M I U I on beş hakkında herhangi bir detay vermediler. Çıkış tarihine baktığımızda da Ağustos'un yirmi ikisi itibariyle de direkt satışa çıkıyor yani öyle bir olay bulunacak.
Hı hı.
Hatta on altısında ön sipariş, yirmi ikisinde de genel satış diye bir şey gördük orada.
E, Eylül'de büyük ihtimalle biz T olarak görürüz bunları diye tahmin ediyorum.
Olabilir muhtemelen.
Ha, Türkiye'de ne zaman gelir göreceğiz. Ama tabii ki aslında biz Türkiye'ye geliyor diye K altmış Ultra'dan bahsetsek de e, olayın rockstar'ı birazcık Mix Fold üçtü.
Hı hı.
Hala Mi Mix diyesim geliyor da artık Mi yok biliyorsunuz.
<laughs>
Mix Fold üçtü. Burada da özellikle hem menteşe tarafında hem kamera tarafında, e, iyi sistem var. Çünkü üç katmanlı bir menteşe kullanılmış.
Bu sayede hem telefon düştüğünde hem açıp kapatırken, ki açıp kapatma sayısını beş yüz bine çıkarmışlar ve aynen ve oradaki o katlanma şeyini çok daha iyi bir şekilde yapabildiği için de hem daha dayanıklı hem kat izi yok hem de daha uzun ömürlü bir şekilde bizlere sağlayabiliyor.
TÜV'den de sertifika almışlar bu konuda. Yani yok değil ama çok çok azaltılmış, öyle söyleyelim.
Aynen.
Yani beş nokta yirmi altı milimetre oluyor açıldığı zaman. Kapattığınızda da on nokta doksan altı milimetrelik bir kalınlığı oluyor. Honor Magic V ikinin, e, rekorunu kıramadı ama yine de çok ince bir cihaz olduğunu zaten anlayabiliyoruz.
Ekranda ayrıca bir koruma var. E, dış ekranında e, yirmi bire dokuz bir ekran var zaten.
Hı hı.
E altı AMOLED kullanıyor. Yine iki bin altı yüz nite varıyor.
İki içinde de.
Ve Victus iki ile, Gorilla Glass Victus iki ile korunuyor.
Hı hı.
kırk beş derece ile yüz otuz beş derece arasında sabit kalabilecek bir şey var ki arayüzde özellikle buna uygun bir şekilde ayarlamışlar. Yani siz o kırk beş yüz otuz beş derece arasında kullanırken ekran direkt ikiye bölünüyor ve e, deneyimde daha iyi bir şey sağlıyor.
Tripod gibi de kullanıyorsun.
Buna en yakını tahminimce Samsung'dur. Huawei'de birazcık o ikiye bölmelerde uygulamada şeydi.
Hı hı.
Burada da birçok uygulamanın desteklediğini söylediler. Onu da söyleyelim, o açıdan önemliydi.
Ya işte Dolby Vision desteği var ekranın, iki bin altı yüz nite kadar çıkabiliyor parlaklığı ama standart olarak da bin üç yüz nite kadar çıkıyor parlaklığı.
Hı hı.
E bununla beraber iki yüz tane Çin bazlı uygulamada da optimizasyonu var aslında. Yani heh, tabii.
Aynen, hazır diyor. Tabii onları kaçı globalde işimize yarar bilmiyoruz ama zaten orada en azından hani Android kullanıyor zaten. E, Samsung da Fold'unu çıkardı bildiğiniz gibi.
Evet.
Samsung'un destekleyen uygulamalar haliyle burada da destekleyecektir. Bir diğer yandan Honor'u da destekleyecektir.
Aynen.
Orada bir rahatlık olacak. Burada sekiz Gen iki ile beraber görüyoruz. Yine rakiplerinde e, olduğu gibi. Ama sekiz Gen ikinin burada anladığım kadarıyla yine o For Galaxy gibi overclocklu versiyonu var. Yani düz sekiz Gen iki olmadığını da söyleyelim.
Evet.
E, yani birebir aslında Samsung e, Galaxy Fold altı mı oldu? beş mi oldu? beş oldu.
beş oldu.
beş ile e, kıyaslıyorlar. Kamera noktasında önemli çünkü Leica imzalı kameralar var ve dört kameramız var.
Hı hı.
sıfır nokta altı x'lik geniş açı, bir x'lik ana sensörümüz, üç nokta iki x'lik portre telefoto sensörümüz ve beş x'lik de X'lik de direkt telefoto lensimiz var.
X.
O gerçek bir telefoto lensi ki bu kadar incelikte onu koyabilmek gerçekten iyi bir mühendislik e, bir gerekiyordu. Ve anladığım kadarıyla telefoto lens noktasında en başarılı katlanabilir cihaz da bu.
Yani evet ve megapiksel değeri olarak da elli megapiksel geniş açı, on iki megapiksellik normal ultra geniş açı, on megapiksellik üç nokta iki, e, zoom yapabilen kamerası ve sonrasında beş x yapabilen on megapiksellik de kamera olacak. Böyle bir olayımız var.
Ee, ön kameralar hem kapak kamerası hem iç kamerası yirmi megapiksellik, yani birebir aynı sensörü kullanmışlar. Burada selfie'lerde farklılık olmasını istemişler. Ve özellikle hani orada gösterdiklerinde o hani işte şöyle katlayıp koyup Bir şey yapmak istediğinde de gayet kaliteli bir sonuç alacağın gibi görünüyor.
Hı hı.
Bu arkadaş da sekiz K yirmi dört F P S çekimler yapabildiğini söyleyelim.
Geniş açı kamerası haricinde de bütün diğer üç kameralarda da O I S desteği var bu arada.
Evet.
Onu da söylemeden geçmeyeyim yani.
Yani ana kamera ve diğer iki telefotoda da var ama ana kamerada ekstradan bir yapay zeka vesaire destekli bir şey de var.
Hı hı.
Yani sensör shift'e yakın bir değer veriyorlar. E, onu o şekilde anlatabilirim hani en temel çapta. E, bir diğer yandan M I U I Fold arayüzüyle geliyor. Yani burada artık o M I U I for Tab falan filan hikayesi gibi katlanabilir için de ayrı bir M I U I arayüzü kullanmışlar. dört bin sekiz yüz miliamper bataryamız var. altmış yedi wattla şarj oluyor. elli wattla kablosuz şarj desteği olduğunu söyleyelim. dokuz bin yuan, on bin yuan, on altı bir terabaytlık o özel versiyonu da on bir bin yuan fiyatla beraber geliyor. Dolara çevirdiğinde
Dolar olarak söyleyeyim de bin iki yüz kırk, bin üç yüz yetmiş beş ve bin üç yüz on beş dolarlık da fiyatları bulunuyor. Bunların üzerlerine minimum bence yüz elli dolar daha veya euro olarak bazında düşünürsek de koyabilirsiniz.
Xiaomi'nin katlanabilirleri de zaten pahalı oldu. O açıdan şey değil.
Aynen.
Önemli artılarından biri özel bir karbon fiber versiyonu var.
Hı hı.
Ama fiyat farkı yok. Yani cam olanla aynı şekilde alabiliyorsunuz. Ama şöyle bir farklılık yapmışlar. Orada gerçekten bir kurşun sıkar gibi saatte iki yüz kilometre hızla giden bir bilye atıyorlar. E, iPhone'un kasasını deliyor geçiyor tabii ki. Ama bunda iz bile bırakmadan geri sekiyor.
Bundan geri sekiyor.
Böyle de bir sağlam arka kasası olacak. Önde de Victus iki olduğunu düşünürsek gerçekten iyi bir değer olduğunu söyleyelim. Katlanabilir cihazın içinde de sıfır nokta otuz altı milimetre miydi? Öyle bayağı bir incelikte ayrı bir koruma katmanı var. O da bayağı sağlammış.
Yani Xiaomi yine Xiaomi'nin yapıp birçok yeniliği, birçok güzel şey telefonlarına koymuş.
on kata kadar bir öncekinden daha iyi. Ben sevdim bu arada şeyi, Fold'u.
Hem Fold'da hem de K altmış Ultra'da da gerçekten çok güzel cihazlar olmuş. Ülkemize geldiğinde zaten çokça bolca konuşacağız. Özellikle on üç T Pro olarak konuşacağız. Tablet tarafına geldiğimizde ise kocaman işte Samsung Galaxy S dokuz Ultra rakip olan bir tablet çıkardılar.
S dokuz Ultra'ya direkt Tab S dokuza rakip geldi.
Adı da burada Pad altı Max olarak geçiyor.
Max.
on dört inçlik devasa bir ekranımız var. iki nokta sekiz K'lık bir ekrandan bahsediyoruz. on bit renk derinliğini bizlere sağlayabiliyor vesaire vesaire.
Hı hı.
Yani aslında tabii H D R on falan.
H D R on, Dolby Vision.
Yani tabletten alabileceğiniz bütün zevkleri size verebilecek bir aletten bahsediyoruz burada. Gerçekten çok güçlü. sekiz adet hoparlörü vardı yanlış hatırlamıyorsam. Kendilerine bahsetmişlerdi. Stüdyo kalitesinde zaten müziklerinizi falan dinleyebileceksiniz.
Hı hı.
on bin miliamperlik bir bataryamız bulunuyor. altmış yedi wattla hızlı bir şekilde şarj oluyor. Telefonunuzu bağlarsanız da otuz üç wattla beraber şarj oluyor. Böyle bir özelliği bulunuyor yani. Çok çok güzel.
Telefonu otuz üç wattla şarj edebilmesi çok güzel bir şey ya.
Yani evet, yani otuz üç wattla beraber de böyle bir özelliğimiz de bulunuyor.
Yani direkt Apple'a biraz da rakip, biraz da Samsung'a rakip olayım derken güzel bir tablet ortaya çıkmış.
Burada sadece Samsung'la rakip olurken geride kaldığı bir nokta sekiz Plus Gen biri kullanıyor.
Heh, evet, aynen öyle.
Yani orada da sekiz Gen iki kullanırlar diye bekledim. Büyük ihtimalle Tab altı serisinde sekiz Plus Gen ikiyi kullandığı için fark olmasını istemişler.
Evet.
Böyle bir şey var.
Olabilir.
U F S üç nokta bir L P D D R beş X RAM'ler kullanıyor. U S B üç nokta iki Gen bir arayüzünü kullanıyor tip C'de. Bu önemli. Çünkü aktarımda şey kalsın istemeyiz. Tabii ki yine P C modu vesaire de var. Çünkü on dört inçlik bir şeyde siz onun eğer işte klavyeyle kılıfı ve kalemini de aldığınızda tam bir bilgisayar gibi kullanabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ama orada tabii ki onlar ayrı satılacak. Kutunun içerisinden çıkmayacak. Ama baktığımızda sekiz iki yüz elli altılı üç bin altı yüz yuan, on iki iki yüz elli altılı üç bin sekiz yüz yuan, on iki beş yüz on ikili dört bin yüz yuan, on altı bir terabaytı da dört bin altı yüz yuan olduğunu söyleyelim. Ama mesela dört bin iki yüz yuan'a anladığım kadarıyla işte sekiz iki yüz elli altılığını işte bütün setiyle beraber alabiliyorsunuz.
Bundle olarak şey yapıyor böyle.
Öyle bir indirim de yapmışlar Çin versiyonunda.
Ya bu gerçekten güzel. Tablet konusunda da gelişme var ama bence yine Apple'ın veya Samsung'un böyle çok raki-, rakibi olacak bir tablet olarak görmüyorum. En azından hani global çapa çıktığında olacaktır. Yani bunun dışında evet şey de vardı. Saat falan, Band sekiz Pro falan vardı ama
Ben sekiz Pro vardı. O da bayağı bir böyle Apple'a rakip olmaya çalışmışlar gibiydi. Yani ekran artmış, işte beş A T M basınca kadar destek var.
evet.
Aşağıdaki o işte nabız vesaire ölçen sensör kümesini ikiye bölmüşler. Daha düzgün bir şey yapabildiği söyleniyor. on dört güne kadar çıkabiliyor, e, batarya süresi. Bu açıdan önemli ama bir konuşma fonksiyonu yok şey olduğu için.
Yok.
Sadece artık, e, strap dediğimiz işte kayışlarda deri kayış, Apple'ın gibi o biraz kumaş kayışı, yine Apple gibi metal, e, manyetik kayış vesaire gibi seçenekleri arttırmışlar. O da dört yüz yuandı. Fiyatı bayağı iyiydi. Hani en azından daha büyük ekranda bir band isteyenler varsa tercih olacaktır.
Aynen.
O da gelir tahminimce Türkiye'ye.
Bir de CyberDog ikiyi gördük en son olarak. O da hani CyberDog'un biraz daha geliştirilmiş ve artık tamamen köpek olan hali, kafası mafası olan hali.
Aynen, düşmüyor. Ee, rahat rahat şey yapabiliyorsunuz. İşte kaykay falan sürebiliyor ama şu anda açık kaynak koduyla beraber herkese geliştirmeye açmışlar. on üç bin yuan fiyatı var ama şu anda daha developer sürümü olduğu için öyle.
bin sekiz yüz dolarlık bir fiyat vardı.
E, onun sebebi işte daha bu son versiyonu değil, zaten kendileri de diyor hani son tüketicilerin alması için daha vakit var diyor.
Hı hı.
Ama anladığımız kadarıyla önümüzdeki sene falan büyük ihtimalle onun da son versiyonu ortaya çıkar. Artık görünümü de köpek gibi olmuş ve birçok şeyi de yapabilen formda ama şu an o çok daha bizi ilgilendirmiyor.
Evet. E, evinizde mevinizde hani yardımcı olacak bir, ne diyeyim, robot, bir hizmetçi gibi böyle.
Aynen. Yapay zeka ile şeyde de birleşiyor. İşte araçları kullanabilme, yani araç dediğim evdeki akıllı ev sistemlerini kullanabilme gibi bir fonksiyonu olacak anladığımız kadarıyla.
Aynen. Akıllı evle.
Onu da ileride görürüz zaten.
Bakalım.
Bunun dışında işte üniversitede falan ne yapmış onları dinledik zaten bir buçuk saat, iki saate yakın bir sürede ama bizim için burada önemli olan en başta K altmış Ultra, Hani Tab Max gelir mi bilmiyorum. E, Mi Mix, e, Mix Fold üç geleceğini sanmıyorum ama umarım az sayıda bile olsa rekabet açısından gelir. Zaten Band sekiz Pro'da gelecektir diye düşünüyorum. Ama K altmış Ultra'nın fiyatıyla çok çok önemliydi. Bakalım on üç T Pro olduğunda Leica kameralarıyla beraber ne fiyat farkı sunacak? Bir de düz versiyonunu hangisini çevirecekler?
Evet, aynen.
Onu anlarız. Büyük ihtimalle bir ay içerisinde de on üç T Pro'nun tam halini görürüz diye düşünüyorum.
Muhtemelen.
Fiyatlar güzel, ürünler güzel. Vallahi diyecek de başka bir şey kalmıyor geriye.
Aynen öyle. Bu şekilde de sizlere üç buçuk saatlik lansmanı da özetlemiş olduk. Sizler de Xiaomi'nin yaptığı lansmanları ve cihazlar hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.